Plaza köyünde gezmeye devam. Şurada ilginç bir ev.
Toprakla sıvamışlar.
Topraktan yapmışlar. Evet.
Harika olmuş ama.
Çok harika bir şey. Burada caddeler hep topraklı. Yani asfalt göremezsiniz. Böyle köyün içerisine doğru gidiyoruz.
Farklı değil.
Bir yemek yiyebileceğimiz bir restoran bulabilirsek yemek yiyeceğiz. Çok yorulduk. Bak Vahide Hanım, karşıda restoranlar var, görüyor musun? Oraya gidelim, orada buluruz. Bak şurada da var.
Buraya oturmamız lazım. Çok sıcak, yandık.
Evet. 2 saattir yoldayız. 2,5 kilometre yürüdük buraya. Buraya gelebilmek için. Bu toprak yollarda.
Okyanusun ayağın ıslanacak, gel.